Hepinize iyi günler dilerim. Bugünkü konumuz Tinkercad'de buton bağlantısı. Genelde projelerimizde kullanmış olduğumuz butondan bazen sıfır değeri, bazen de bir değeri alıyoruz. Bunun ekranda nasıl göstereceğimizi ve hangi durumlarda bir, hangi durumlarda sıfır gönderdiğini anlatacağım videomu hep birlikte izleyelim. Öncelikle Arduino kartımı alıyorum. Sonra buna bir buton ve bir led koyuyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle butonumun bağlantılarını yapayım. Butonumun bağlantısı şöyle ikiye gelecek. Turuncu olmasını istiyorum. Bu uç beş volta gitsin. Bunun rengini de kırmızı yapalım. Diğer bacağımızda G N D'ye gidecek. Bunu da siyah yapalım. Şu anda butonumun bağlantıları tamam. Hemen kodumuzu yazalım ve bakalım gönderdiği değeri nasıl anlayacağız. Çıkıştan serial monitörümüzü alıyoruz. Giriş birimi olarak da sayısal pinimizi ekliyoruz. Kaça bağladık? iki nolu sayısal pinimize bağladık. Bunu da bir saniye arayla ekranda göstermesini istiyorum. Şu anda bu şekilde bağlantı yaptığımda bakalım serial, serial monitörümüzde ne görünecek? Bakın bir değeri geliyor. Butona bastığım anda da sıfır değeri geliyor. Gördük mü? Bakın bırakıyorum butonumu. bir çeviriyor. Bastığımda da sıfır çeviriyor. O zaman ben e, şart koşarken işte ya da butonumu kullanmak istediğim zaman işte buton diye bir değişken tanımlarsam buton eşittir sıfırsa dediğim anda butona basıldığı anlamına gelecektir bu. Şimdi peki butonumu farklı bir bağlantı yöntemiyle bunu sıfıra çevirebilir miyim? Evet, o da mümkün. Ee, şu bacaklarımızı tekrardan silelim. Bu seferken direncimizi artı bacağı değil de eksi bacağa bağlayacağız. Tek yapacağımız değişiklik bu olacak. Şunu da şöyle alalım. Şunu da şuradan aldık. Ee, şu pinimizi de ground'a çekelim. Artık bu ground olacak çünkü siyah. Şunu da beş volta bağlayalım.
Bu da kırmızı. Şimdi bakın e, sim, simülasyonumuzu başlatacağız. Şunu kapatalım. Ekranı bir temizleyelim. Evet, simülasyonumu başlattım. Az önce bir gelen değer bakın şu anda sıfır olarak geliyor. Ve butonuma bastığım zaman da bir değeri ne yapıyor? Çeviriyor arkadaşlar. Bakın bastım bir, bıraktım sıfır geliyor. Demek ki butonumuzun e, hangi bacağından sinyal değerini okuduğumuz önemli. Yani bir ya da sıfır gelmesi neye bağlı o zaman arkadaşlar? Benim direncimden önce almış olduğum sinyalimin G N D'ye mi beş volta mı bağlı olduğuna göre ne oluyor? Değişiyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.